Evet, kanallarımıza hoş geldiniz. 7. sınıf bina projelerine devam ediyoruz. Bir öğrencimiz şimdi projesini bize anlatacak. Anlat bakalım. İsim neydi?
Esra.
İsmini söyle.
Esra.
Tamam. Esra arkadaşımız bunu nasıl yaptı bize bir anlatsın.
7B öğrencisiyim. Fincanlardan yaptım. Bu da tabağı tabii. Ağaçları da birçok yerden bulabilirsiniz. Bunlar da tabii ağaçlardan kopardım. Öyle yapıştırdım. Tabii çok zaman aldı. Bunlar ise çaydanlığın altına koyulan süsler. Onlardan yaptım. Tabii onları parçaladım. Onların ipleri vardı. Onları da yapıştırdım böyle etrafında çit olması için. Sonra bu süsleri ise kar yağmış gibi yaptım. Sonra penceresini de yaptım. Süsleyerek tamamladım hocam.
Evet. Öğrencimiz Esra diyor ki fincan tabakta biraz yan çevrilmiş. Bir projeyi yaptım. Niye yaptığını sorduğumuzda bize dedi ki Kütahya porselen gibi bir porselen fabrikasında çalışan kendimi bir mühendis gibi hissettim. Fincanın içini küçük bir ev olarak düşündüm. Tabii bunu bir proje olarak mühendis yapmış olsa, diyelim bir küçük villa yapmış olsa veya bahçesinin kenarına küçük bir villa gibi ev yapmış olsa bunu büyük yapmış olacak. Bu bizim elimizin değdiği kadar el avuç içine sığacak bir fincan normalinde. Ama bina olarak düşündüm diye anlatıyor. Ben küçük bir villa olacağını çok, yani yapılsa çok güzel diye düşünüyorum. Kendisi tahta malzemelerden bahçesini ve çitlerini, tabağını yer olarak, fincanı bina olarak, ağaçlarını da çam ağacından dikenli kısımlarını, küçük dalları kesip yapıştırdığını anlattı. Pulları da
Kar olarak yaptım.
evet, kar olarak, süs olarak, çiçek olarak düşündü. Bence çok güzel bir proje. Kendisini tebrik edelim. İnşallah size de bir faydası olmuştur. Arkasını önünü de şöyle bir gösterelim. Evet Esra, seni tebrik ediyorum. Gerçekten çok güzel. Okulumuzda en güzel, beğenilen küçük bir proje olduğunu öğretmenlerimiz bile anlatmıştı. Teşekkür ediyoruz sana.
Ben teşekkür ediyorum hocam.
Başarılarının devamını diliyorum. Hoşça kalın. Kanalımıza seyrettiğiniz için belki size faydası da olur. Beğenmeyi unutmayınız.